Merhaba arkadaşlar, Esat Minecraft'ın 3. bölümüne hoş geldiniz. Bugün madeninde gezeceğiz. Bakalım madenimiz ne halde. En son kazdığımız madenden devam ediyoruz. Kazmalarımız. Ha bu ara moda geri aldım. Düzeldi bilgisayar. Artık kasmıyor fazla. Ben şöyle taş toplayalım biraz. Kaçıncı kattayız? Tamam. İnelim biraz daha. Şöyle meşale koyalım. Evet, kırıldı bir tanesi. Yakında taş yapacağım hepsini. Biraz taş toplayalım. Şimdi yukarı çıkıp fırın yapacağım. Bu kadar taş fazla bile oldu. Evet, çıkalım yukarıya doğru. Evde fazla bir şey yapmadım zaten. Aynı. Yine kasmaya başladı. Şu şeyi bir düzelteyim ben. Hemen geri geleceğim. Dondurup. Evet arkadaşlar, geri geldim. Modu yine kapatmak zorunda kaldım. Yine kasmaya başladı. Arada çok kasıyor. Şöyle fırınımızı da alalım. Sonra biraz daha ağaç keselim. Sonra da madene devam. Tamam. Şimdi madenimize inelim. Sonra ağaç keseceğiz biraz. Evet, devam ediyoruz. Bir yerden su sesleri geliyor galiba. Su var. Bu mağaraya geliyoruz galiba. Çünkü sesler gelmiyor. Şöyle.
Altımızda mağara var. Oraya doğru iniş yapalım. Aha. Dur, taş kazma yapalım biraz. Sonra kıralım. Bunlar tahta kazmayla kırılmıyor. O yüzden şimdi taş kazma yapacağım. O odun da yok. Odun alalım biraz. Benim de her şeyim bitmiş ya. Ya odunların hepsini bitirmişiz. Şu odun, şurayı falan toplayalım. Zaten bir tane taş kazma yapacaktır. Bu kadar odun yeter. Bunları çevirelim. 12 tane. Hı. Lastik yapalım. Bir tane daha yapalım kırılmaz. Kırılırsa diye. Tamam. Bu kadar yeterli. Şurada dursun. Geri dönelim madenimize. Aslında ben madeni sevmiyorum ama oynuyorum işte. Zaten zamanında iyi kullanmalıyım. Çünkü biliyorsunuz 10 dakika. Oo, cennet. Her yer ayrı. Demir. Aa, toprak. Şöyle kum koyalım da şuraya çıkabilelim. Aa, yanlış kazdık. Dur şöyle. Kürek de Yapabilirdim ama neyse. Aha. Mağara. Ha. Şöyle odunları da şöyle kömürleri de toplayalım. Lazım oluyor. Hı. Oo, kömür madeni resmen burası ha. TC yok mu kömür? Ha. Şunları da kırayım. Oo, iron iron hepsi burada. Hadi bakalım. Tam bu kadar kömür yeter. Şimdi eve gidelim. Nereden geldik biz? Nereden geldik? Nereden düştük buraya? Ha, burası. Nerede orası ya? Yine kaybettik. Ha. Iron'ları fırına attığımda zaten videoyu bitireceğim. Şöyle olacak. Hep kardeşim. Şöyle fırına bunları da koyalım. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Diğer bölümde görüşmek üzere. Bay bay.